Kenwood Mutfak Günlüklerine hoş geldiniz. Ben Şef Özlem Mekik. Bugün o çok iyi bildiğiniz, hani böyle hanımların genelde günlerde yaptığı ya da akşamları şöyle hem soğuk hem sıcak olarak yenilebilecek o harika bir fellah köfte var ya, işte o fellah köfteyi hazırlayacağım bugün sizlere. Ama onun hem çok pratik halini hem de birazcık daha farklı bir versiyonla yapacağız. Ve bu versiyonu yaparken de benim mutfağımda iki tane yardımcım var. Bunlardan bir tanesi hazırlama konusundaki yardımcım Kenwood Titanium Chef Baker. Gerçekten bir harika. Eminim siz de evinizde kullanıyorsunuzdur ve kullananlarınız da benimle aynı fikirde olacaklardır muhtemelen. Diğeri de pişirme konusunda bir yardımcım. Fellah köftemin öyle güzel pişmesini sağlayacak ki bayılacaksınız. Kenwood Airfryer ve X X Large'ını kullanacağım bugün. Göreceksiniz bakın harika, hem çok pratik hem de çok lezzetli bir fellah köfte hazırlamış olacağız. Ben bu arada hazırlama işleminde irmiğimi ve aynı zamanda da bulguru önceden sıcak suyumla birlikte şurada gördüğünüz gibi onu güzel bir şekilde streçledim. Şimdi ne yapıyorum? Önce sosunu hazırlamaya geçiyorum. Bugüne kadar siz fellah köfteyi hep suda haşladınız. Ben bugün suda haşlamıyorum. Domates sosla birlikte airfryer'da pişiriyor olacağım. O yüzden şimdi hemen sosunun yapımına geçeceğim. Arkasından da hamurunu hazırlamaya geçeceğim. Evet, şöyle bir fırın kabım var. Fırın kabımın içerisine hemen şöyle birazcık zeytinyağımı koyuyorum. Zeytinyağını koyduktan sonra ilk yapmam gereken işlem hemen domateslerimi şöyle bir spatula yardımıyla koydum. Bakın şimdi hepsi airfryer'da pişecek. O kadar rahat olacak ki her şey. Domates salçası, biraz biber salçası da kullanacağım. Şöyle bir karıştırma işlemi yapıyorum. Ve şimdi artık kavurmak üzere airfryer'ıma alıyorum. Sadece yapacağım bir tek işlem var. yüz seksen derecede hemen otomatik olarak açma işlemi yapacağım. Zaten sürekli olarak da kendim bu arada nasıl kavruluyor diye arada açıp karıştırıp tekrardan devam ediyor olacağım. Hazır sosum da hazırlanırken airfryer'ın içerisinde şimdi Kenwood Titanium Chef Baker'ın içerisinde olan şöyle daha önceden demlendirdiğim, şöyle size de göstermek istiyorum. Hemen bakın tam bir irmik ve bulgur tamamen güzel bir şekilde hamur kıvamına geldi. Şimdi yapmam gereken şey artık içerisine fellah köftenin malzemeleri için salçasından önce başlıyorum. Şöyle salçasını koyacağım, biber salçası.
Sonra domates salçası. Hemen arkasından toz biberim var. Kimyon, karabiber, tuz ve un. Hepsini birden şimdi Kenwood Titanium Chef Baker'da karıştırma işlemine geçiyorum. Diğer taraftan hamurum şöyle hazırlanırken şöyle hemen ben de sosum için olan malzememe bakıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arada karıştırmanız gerekiyor. Neleri koyduk? Zeytinyağı, domates salçası, biber salçasını ve domatesin böyle güzel domates sosumu da koydum içerisine. Hepsini birlikte karıştırıyorum. Yapmam gereken tek bir şey kaldı şimdi. Soğanı koymak ama iyice domates salçasıyla sosun bir arada aromalarını almalarını istiyorum. O yüzden soğanı koymak için acele etmiyorum. Evet, çok güzel bir harç. Kenwood Titanium Chef Baker benim yerime hazırladı. Gerçekten harika oldu. Şimdi onu şöyle kapağını kaldırayım. O yavaş yavaş kendi kendine düşsün. Bu arada diğer taraftan Kenwood Airfryer'ın içerisinde sosumu pişirdim. Ve şimdi sıra geldi soğanını koymaya. Ara sıra karıştırdım. Ve o karıştırma işleminden sonra hemen şöyle soğanımı da koyuyorum. Soğanı en son koydum. Neden en son koydum? Onu hemen söylemek istiyorum. Çünkü soğan çok daha hızlı kavrulan bir şey. Bir de biz bugün soğanı birazcık daha böyle rende yaptığımız için çabuk kavrulmasını istemedim ve o soğanın tadı da açıkçası fellah köftesinin içerisindeki sosla böyle tam anlamıyla vursun istedim, damağa değsin istedim. O yüzden böyle bir şey yaptım. Gerçekten inanılmaz lezzetli bir fellah köfte olacak. Siz de çok beğeneceksiniz. Bu arada sarımsak da koyabilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Ve ben hala sosun pişmesi için iyice böyle soğanın tadı, domatesin suyu da iyice kendini bulsun diye şimdi pişirme işlemine tekrar devam ediyorum. Diğer taraftan eldivenlerimi takacağım ve fellah köftelerimi şöyle minik minik hemen sizler de biliyorsunuz onları böyle yuvarlıyoruz. Ortalarını böyle hafiften bir delik açıyoruz. Ve güzel bir şekilde sunuma geçeceğiz hemen arkasından da. Evet, gördüğünüz gibi hiç kap bile kirletmedim. Sadece tek bir yerde tam olarak bir hamur kıvamı da almış oldu. Şimdi elime ufak parçalar alacağım. Tercih tamamen sizin. Birazcık daha da büyütebilirsiniz ama fellah köfteye farklı bir yorum kattık biz. Ve şimdi de o farklı yorumu şöyle hemen bir tabağımı hafif unladım. Unlamış olduğum tabağa şöyle koyuyorum tek tek. Neden unluyorsunuz? Çünkü hamur yumuşak bir hamur olduğu için çabuk yapışma özelliği var. O yapışma özelliği olmaması açısından birazcık unluyoruz.
İşte Kenwood Airfry X X Large böylece diyor ki sosunuz hazır şefim diyor. Daha ne olsun. Şimdi hemen bir bakalım nasıl bir kıvam almış. Gerçekten harika bir kıvam görüyorsunuz değil mi? Şimdi soğanı önden koymuş olsaydım ne olurdu? Hemen size bununla da ilgili bir püf nokta vermek istiyorum. Önce soğanı koymam gerekirdi zeytinyağından sonra soğanın kavrulması için. Ama ben dedim ki aroması daha baskın olsun diye soğanı bu şekilde yapmak istediğimi söyledim size. Aynı zamanda da airfryer'da pişirirken e, zeytinyağından sonra soğanı koymuş olsaydım birazcık daha yanma işlemi olabilirdi. Bundan dolayı çünkü yüz seksen derecede pişiyor ve hava sirkülasyonuyla pişiyor. Yani sağlıklı bir yöntemle pişiyor aynı zamanda. Şimdi ne yapıyorum? Kenarda ayırdığım şöyle baharatlarım var. Hemen. Baharatlarımda ben toz biberi kullanıyorum ama sizler arzu ettiğiniz gibi pul biber de koyabilirsiniz. Hafif şöyle bir e, nane kekikten de faydalanabilirsiniz. Çok da lezzetli olur. Biraz tuz, biraz karabiber derken böyle harika bir gerçekten e, sos kıvamı elde etmiş olduk. Şimdi sosum hazır ama ben birazcık sosun içerisine, hani biz normalde fellah köfteyi haşlıyoruz ya suda, haşlamayacağız demiştim. Domatesin suyunda pişireceğiz. Birazcık su katacağım. Suyunuz da mümkünse sıcak su olursa daha güzel olur. Şimdi ben hemen su miktarımı gördüğünüz gibi arttırıyorum. Ve üzerine daha sonra fellah köftelerimi koyacağım ve birazcık şöyle haşlama işlemini böylece neyle yapmış oluyorum? Domatesin suyuyla ve soğanlı bir su. Güzel, lezzetli olacak. Şimdi köftelerimi de içerisine tek tek koyuyorum. Hem çok lezzetli hem de çok pratik. Sadece yedi dakikada hazırladım. Şu ana kadar olan kısmı tam tamına yedi dakika sürdü. Sizler de ona göre böyle hızlıca, ya yok canım fellah köfte yapılır mı demeyin. Eğer Kenwood Titanium Chef Baker varsa şayet çok hızlı hazırlanır. Elinizi hiçbir şeye değdirmeden kolayca hazırlayabilirsiniz. Ve tabii ki yanında pişirmede uzman Kenwood Airfryer. Mutlaka tavsiye ediyorum. Hadi şimdi biz ne yapıyoruz? Tekrardan şöyle Airfryer'ımın kapağını kapattım. Ve şimdi artık hazırlama işlemine geçiyorum. yüz seksen derecede yine planlamayı yapıyorum. E, derece olarak da çok kısa zamanda pişecek. yüz seksen derecede pişeceği için dakika olarak da yaklaşık böyle bir altı dakikaya koyuyorum. Çünkü fellah köftenin iç harcı birincisi çok yumuşak, suda bekledi, irmik ve bulgur iyice pişti. O yüzden de altı dakika bu kıvam için yeterlidir. Gördünüz mü? yedi artı altı bu kadar kısa zamanda, yani on üç dakikada hazır bir yemekle buluşturacağım size.
Evet, yine Kenwood Airfryer'dan çıkan o ses diyor ki fellah köfte içeride hazır. Bakalım hazır mı? Nasıl bir tabloyla karşılaşacağız? Evet, gerçekten harika oldu. Şimdi öncelikle sunuma geçmek istiyorum. Ben sunumda şöyle elimde süzme yoğurdum vardı. Siz de yoğurttan faydalanabilirsiniz. İnanılmaz derecede güzel oluyor yoğurtla sunumu. Ben çok seviyorum. O yüzden genelde de yoğurtla yapıyorum sunum yaparken. Siz de bir deneyimleyin. Bakalım nasıl olacak. Evinizde birazcık daha fark yaratmış olacaksınız. Evet, şimdi artık hazırladığımız köftelerimi şöyle yoğurdumun üzerine diziyorum. Şöyle kenarlarına önce dizmeye gayret ediyorum. Çünkü ortasına sosundan koyacağım. Kenarda maydanozlarım vardı önceden kıydığım. Onları da şöyle etrafına serpiştiriyorum. Evet, Kenwood Mutfak Günlüklerinde bugün size çok farklı bir yöntemle domates soslu bir fellah köftesi hazırladım. Gerçekten de çok farklıydı. Size de denemenizi tavsiye ederim. Mutlaka deneyin derim. Tarifi de şöyle güzel beğenirseniz şayet Kenwood YouTube sayfasında takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabında takip etmeyi unutmayın. Lezzetle, afiyetle, sağlıkla kalın. Esen kalın. Hoşça kalın.